Arkadaşlar herkese merhaba. Valla bir tane arkadaşımız bana dedi ki Ercan abi sen güvercinlerin önüne yem bırakıyorsun. Güvercinin önüne dedi o kadar şöyle yem koyulmaz dedi. Onlar da kapalı ortamda oldukları için dedi çok fazla enerjiye ihtiyaçları olmaz dedi. Onun için az az yem atsan yeterli dedi. Ve ben arkadaşlar o arkadaşımızın tavsiyesiyle birlikte bu yemi kaldırıyorum artık. Onu belirteyim. Bunlara şöyle bir kütük koydum. Üstüne durmaları için. Ama üstüne de çok çıkmıyorlar, onu da söyleyeyim. Gel bakayım. Arkadaşlar bunlar bizim şebap güvercinlerimiz. Şebaplar. Geç bakayım şöyle. Geç geç geç. Heh, geç. Görsün herkes sizi ya. Bir herkes görsün sizi ya. Niye böyle? Baksana kocaman oda tahsis ettim size. Daha ne istiyorsunuz? Kocaman bir oda arkadaşlar bunlara tahsis edildi. Yanına diğer güvercinlerden koyacaktım ama Fatih dedi abi dedi şebapların yanına karıştırma dedi. Ben de onu dinliyorum ve şebapların yanına başka güvercin koymuyorum. Bu oda tamamen onlara ait. İçeriye bakıyorum, içerisinde sıcaklığı iyi arkadaşlar. Kapalı, çok hava da almıyor. Ondan dolayı iyi. Yemleri de var, suları da var. Çok bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Ama bunlara şimdi ben Fatih'e söyleyeceğim. Bunlara bir yumurtlayacakları bir alan yapması lazım. Küçük bir alan. Onu da yaptığı zaman her şey yolunda olacak arkadaşlar. Şebaplar bu kadar. Böyle buradalar. Yemlerini aldım. Kardeşim benim bize tavsiyede bulundun. Biz de tavsiyelerin doğrultusunda şebapların önlerindeki fazlalık yemi aldık. Artık onlar acıktıkça yem vereceğiz. Evet. Çok güzeller ama. Evet arkadaşlar, o yem işini bitirdik. Bu arada şeyi söyleyeceğim. Çok güzel de bir haber var. Arkadaşlar yavru güvercinlerimiz vardı ya. Anneleri içeriye giriyor artık. Onu söyleyeyim. İsterseniz bir bakalım ona. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu babaları. Çorum çıplağı diyorlar buna. Babaları arkadaşlar. Buraya giriyor ve yavruları besliyor arkadaşlar. Yoksa ben Samsun'a götürecektim bu yavruları. Ama artık Samsun'a götürmeye gerek kalmadı. En güzel bakım anne ve babalarının bakımı. Ya bir de şeyi öğrendim güvercinde.
Duvarların etrafına ne kadar kaka yapıyorlar ya. Yattıkları yerde yok, etrafı hep kaka. Arkadaşlar bu görüntü mecburen böyle olmak zorunda. Onu öyle temizleme şansınız yok. Ne zaman güvercinler büyür ve buradan giderler, ondan sonra burası temizlenir. Şimdi size burada şunu da söylemek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz alan sökülecek demiştim. Şu an güvercinler büyüyene kadar arkadaşlar bekleme kararı aldık. Çünkü onlar büyümeden burayı değiştirirsem bu sefer anne ve babaları bakmayabilir. 15 gün sonra olsun, ondan sonra olsun fark etmez. Önümüzdeki ay başlarız. Sıkıntı değil. Sonuçta çatımız yapıldı. Mahmut'un çiftliğine, Mahmut abiye teşekkür ederiz. Sadece yanlar kapatılacak arkadaşlar. Onun için biz de güvercinlerimiz büyüyene kadar buranın yapımını bekletiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar misafir odam yapacağım burayı. Evet, anneleri de buradaymış arkadaşlar. İşte. Bu da anneleri. Bu da anneleri arkadaşlar. Bakın. Evet. Annesi ve babası geliyorlar. Hiç sıkıntı yok. Şükürler olsun. Onu kurtardık. Kurtardık arkadaşlar. Yine daha önce de söyledim. Yerli kazımız arkadaşlar. Yerli kazımızı Oğuz Vural abimize geldiğinde ona sahiplendirdim. Şu anda kilosu 5,5-6 kiloya yakın. Onu söyleyeyim. Vallahi da billahi kütük gibi. Bu da arkadaşlar diğer eşlerinin yanına gidecek. Oradan da yerli kazımızı da sahiplendirerek bu işten de kurtulmuş olduk. Onu arkadaşlar soruyordu. Ona bir eş buldun mu, eş buldun mu? Arkadaşlar onu eşlerinin yanına yolluyoruz. Öyle söyleyeyim. Amerikan ördeklerin talipleri var ama arkadaşlar çok uzak memleketlerden var. Gerçekten ben de oralara yollama konusunda zorlanıyorum. Neden? Çünkü ya bir paket iki tane ördek yollayayım diyorsunuz. 100 TL para istiyor otobüsler. Burası da çok pahalı. Ondan dolayı gerçekten 100 TL ciddi bir rakam. Bu sefer maliyeti karşı tarafa daha da çok arttırıyor. Onun için buraya yolu düşen Amerikan ördeklerinden sahiplenebilir. Bir de civcivlere bakalım arkadaşlar. Son durum nedir? Evet. Bak bak Amerikan ördekleri kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Doğru. Hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar yemleri var, suları var. Her şey yerinde.
İki tane gurk tavuk, bir gurk ördek. Yani yattılar, iki, üçü de çıkarttılar ve üçünü de aynı odaya koydum. Şükürler olsun, kavga gürültü yok. Yemleri de bol, suları da bol. Oda da çok korunaklı, öyle söyleyeyim. Korunaklı bir odası var. Anne de böyle. Bu tavuğumu çok seviyorum, bu paçalıyı. Bu paçalıyı çok seviyorum. Bu çok güzel yavru çıkartıyor ve çok güzel bakıyor yavrularına. Liderlik paçalı da, onu anladım. Amerikan ördekleri de iyi. Ama Amerikan ördeklerine hafta sonu geldiğimde arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bunlara bir soğanlı sarımsaklı su içireceğim. Çünkü bazılarının gözlerinde hafif enfeksiyon görüyorum çünkü. O da olabilir. O yavruluk dönemlerinde yaşayabileceğimiz bir problem. Onu da soğan sarımsak suyuyla onu da tedavi edeceğiz. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey yolunda. Hindiler de zaten arkadaşlar artık kendilerini kurtardılar. Bu saatten sonra hindilere hiçbir şey olmaz. Onu söyleyeyim. Kocaman dev gibi olmaya başladılar. Baksanıza kocaman varilin yanında ne kadar görün işte. Gözlerinde şişlikler var bazılarının. Onlar da soğanı yedikçe geçiyor. Hiç telaşa verecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Soğanı yedikçe geçiyor. Sadece ben burada yokken onların kapanması lazım. Serdar'la Fatih gelecek. Ben yokken kapatacaklar. Bizim küçük yavrular, ispençler, horozu da orada arkadaşlar. Orada keyif yapıyor görmüş olduğunuz gibi. İşte o kaçmaz da öyle. Bakayım kaçacak mı? Gel bakayım, gel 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 gel. Kaçmaz, kaçmaz. Kaçmaz arkadaşlar. Bu kaçmaz bu. Heh. Heh. Ha bakayım. Baksanıza arkadaşlar şunun tatlılığına ya. Şuna bakın, şuna. Arkadaşlar bunu bilen varsa orijinal mi bu? Bu gerçekten orijinal ispenç mi? Paçalar. Şöyle bir de öbür elimle tutayım. Göstereyim size. Şöyle. Dur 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 yavrum. Dur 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 dur. Şöyle arkadaşlar. Güneş de vuruyor ama. Şöyle paçaları. Tırnaklar. Anlayan arkadaşlar lütfen söylesin. Orijinal mi? Dışarı çıkıyorlar. Biraz kirliler ama. Şöyle. Baksana şunun güzelliğine ya. Hı.
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Maşallah maşallah. Arkadaşlar ispençlerim orijinal mi? Sen niye yem yemedin? Sen niye yem yemedin ha? Dişini niye bırakıyorsun? Dişisi arkadaşlar çok yabani. Ama bu çok şey. Canım benim. Çok böyle sakin. Uç bakayım. Heh. Bak hemen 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 hop. Ayağı mı onun incinmiş ya? Batmış olabilir tabii bir şeyde. Evet, onun ayağına bir şey batmış bence. Ona da bir bakmam lazım. Evet arkadaşlar, ispençler de bu şekilde buradalar. Bunları acaba şebapların yanına mı koysam ya? Bence de bunları arkadaşlar şebapların yanına koysam nasıl olur ispençleri? Bence hiç fena olmaz. Efendim? Şurada. Şebapların yanına koyayım arkadaşlar. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ya. İki tane de bundan var nasıl olsa. Orada çok daha rahat ederler. Çünkü ben yokken yağmur geliyor şimdi çarşamba günü. Bunlar dışarıya çıkarlar ben yokken, ıslanırlar, hasta olur, ölür giderler. Çünkü hassas hayvanlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet. Dostlar böyle çiftlik. Kazlar oradalar. Kazlar yumurtlayacakları zamanı bekliyorlar. İşte Ocak, Şubat'ın 15'inden sonra yumurtaya düşmeye başlarlar. Beçler yine aynı şekilde Mart'ta. Hindiler yine Şubat'ta. Derken önümüzdeki sene inşallah zamanımız olur. Ve bana yardımcı Fatih ile Serdar'ın çok desteğine ihtiyacım olacak. Çünkü gerçekten tek kişi çalışıyoruz. Bunları baş etmemiz çok zor. Onların desteğiyle birlikte. Bir de yem fiyatlarını aşarsak arkadaşlar, burası çok önemli. Binlerce üretiriz. Sizlerle de paylaşırız ve çok arkadaşımıza da örnek oluruz ama yem fiyatlarını çözmedikten sonra istediğimiz rakamlara ulaşmamız gerçekten çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Haberlerde izliyorum bazen. Yani milyonlarca liralık ekmek, yemek artıkları oluştuğunu, yani sadece ekmek artığıyla bir Türkiye'nin daha doyacağını, bunlardan bahsediliyor ama nerede bu ekmek artıkları? Geri dönüşümlere niye gitmiyor? Bunlar için ekmek sepetleri oluşturuldu bir dönem. Ne oldu şimdi bunlar? Bilmiyorum ya. Yem işi de çözülebilir. Bu kadar israf olan bir ülkede yem işi çözülemezse yazıklar olsun. Değil mi? Değil mi oğlum? Değil mi Lila? Bu yem işini çözer miyiz kızım? Çözer miyiz bu yem işini kızım? Çözer miyiz?
Yoksa bizim Türkiye'de israf çok arkadaşlar. Bu israfları gerçekten biz değerlendirebilirsek Türkiye ekonomisine de üretimine de her şeye çok ciddi anlamda destek olacaktır ve olmayı bekleyen binlerce, milyonlarca amatör üretici var arkadaşlar. Bilgi, donanım, her şey var ama desteğe ihtiyaç var, değil mi Lila? Değil mi kızım? Desteğe var mı ihtiyaç kızım? Var değil mi kızım? Aferin sana. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar, herkese saygılar, sevgiler. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Destekleriniz için sonsuz teşekkür ederim. Görüşmek üzere.